Arda Güler ortalığı karıştırdı, Ancelotti antrenmanı durdurdu, başlıklı haberde şu ifadelere yer verildi. Arda Güler'in hareketleri Valdebebas Spor Kompleksinde günün sansasyonlarından biriydi ve bu durum Ancelotti'nin antrenmanı durdurmasına neden oldu. Arda Güler, antrenmanda yaptığı hareketlerle günün ana kahramanlarından biriydi. Türk orta saha oyuncusu Carlo Ancelotti'nin yoğun fikstürde rotasyon için kullanacağı oyunculardan biri olacak gibi görünüyor. Arda Güler ortalığı karıştırdı, Ancelotti antrenmanı durdurdu, başlıklı haberde şu ifadelere yer verildi. Arda Güler'in hareketleri Valdebebas Spor Kompleksinde günün sansasyonlarından biriydi ve bu durum Ancelotti'nin antrenmanı durdurmasına neden oldu. Arda Güler, antrenmanda yaptığı hareketlerle günün ana kahramanlarından biriydi. Türk orta saha oyuncusu Carlo Ancelotti'nin yoğun fikstürde rotasyon için kullanacağı oyunculardan biri olacak gibi görünüyor.